Bir esporcu ve bir Radiant versus beş bronz sizlerle arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere bir seri yapıyoruz. Bir önceki bölümde demirler vardı. Onları eledik. Şimdi sırada bronzlar. Eğer bronzları eleyebilirsek gümüşler, goldlar şeklinde gidecek. Hazırsak videoya doğru geçelim. Bu arada beş yüz bin aboneye çok ama çok az kaldı. Eğer abone olursanız, abone olmayı unuttuysanız, hoşunuza giderse olmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Evet. Bir Woot, bir CombatRy serisi sizlerle. Mert?
Hazır mısın? Sen onu söyle.
Hazırım. Ne oynayalım ya? Benim bir I S O alasım var, dürüst olayım.
Abi
Ama önceliği sana da bırakasım var.
bence Iso Reyna falan yapabiliriz. Şimdi ikisi de heal, can vesaire şey çekiyor ya. Ne de olsa çok kişiye karşı oynayacağız.
Bak benim bildiğim bu tarz challenge'larda eskiden yapıyordum.
Ee, o yüzden
Reyna iyi gidiyor. I S O bir Combat versus tüm ranklarda oynamıştım.
evet.
İyi gitti. Clove da fena gitmiyor. Ama bana kalırsa I S O Reyna iyi gibi ya. Hem birimiz flash atar, can çeker.
Love zor abi. Iso Reyna yapalım. Aynen.
I S O Reyna değil mi?
Diğeri de aynen aynen.
Hangisine daha rahat edersin diyeceğim. Adama fark etmiyor ki zaten.
O adam Viper'la default wall atmış abi. Nereye gidiyor bu?
Oo, bak A'dan A'dan info aldı. Aslında A'ya gidebiliriz biliyor musun? Fight'a girerim. Vurdum birine. Short'a bakıyorum.
Bekle abi. Short'ta bire öldü o.
Paranoya yedi. Nice oğlum. Plant alıyorum Mert.
Tamam aç al abi. Kapıyı kapattım. Oldu da main'i oldu da. Kutuya zıpla main'i oldu da. Kontağı bana pikle.
Okey. Dur.
Flash attım oraya.
Double damage attım. Short kapı kapalı.
Main'e bak, main'e bak.
Main'deyim. Yanındayım, geldim.
Tek atacağım abi, hazır mısın?
Götüne geliyorum. Lan tek atacağız diye ölüyorduk.
Kaybediyorduk he. <laughs>
<laughs> Mert ben diyorum ki biz buradan bir kontak başlayalım, tamam mı? Germeyelim kendimizi. Bir holdlayalım.
Nice.
Abi K K K demedim.
B.
Çok iyisin. İşte böyle güveneceksin takım arkadaşına.
B aldım, giriyorum sayda.
Kalkanım varken pushluyorum diye.
Viper gidiyorum. Tamam, kapıyı kapattım. Sayda bakacağım ben. Belli olmaz. C T flash attı.
Oy.
Arka falan gelir, side de olur. Ayıp olalım.
Bir ses duydum ama emin olamadım ya. Markette olabilir bu arada.
Flash atacağım, kuracağım. Gel double pick atalım.
Geldim. Hazırım. Nice lan Mert.
Adam bana vermek istemiyor abi.
Oğlum sana bir şey söyleyeyim mi?
Combat herkese bir atıyor.
Bak bronzları on üç sıfır yenersek bu arada bayağı iyi olur biliyor musun?
Evet abi, ayıpsın.
Karşımıza gelecek o gümüşler arkadaşlar. Siz de bu seriye katılmak isterseniz Instagram'dan takip edin, oradaki kanaldan duyuruyoruz. Ya da eskiden de eskiden tabii yasaklandı. Mert ulti atsak troll mü olur ya sence?
Abi spike'ı ver bana. Bir tane kill alalım, sonra ulti at.
Tamam.
Evet evet A.
Mert'im attım ya.
Ben pull yedim abi.
Viper'ı aldım.
Attım. Gidiyorum.
Aldım Viper'ı. Çok iyisin lan.
Abi bir F M var.
Double damage atacağım short'a.
iki, iki ora. Flash atacağım.
Kalkanla çıkarım. At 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 at. Çıktı. Heaven öldü.
Evan bir iki short, iki short.
Short öldü.
Evan gelir.
Heaven'da.
Aaaa!
Tertemiz.
Enti. Ben böyle hayal etmiyordum.
Abi bir şey yapmıyorum ben şahsen yani. Bir şey yaptım yok. Oradan oraya, oradan oraya koşturuyorum.
Seni sen, sen bana sen goldlarda, platlarda da yüksekler
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Bence ben ben Q'yu falan harcamayayım. Omen smoke atsın. Çözerken falan kullan, kullanmak için benimki kalsın.
Baitliyor. Bence var ya biri sağ pustu ha bu arada. yüzde yüz eminim sağ biri pustu.
Yavaş yavaş oynayalım ya.
Double damage atacağım.
Bekle bekle bekle. At.
Attımın anlamı yok gerçi. Çık vur onu. Bence biri sağda.
Oh, kalp krizi geçirdi abi. O nasıl vuruştu öyle?
Kalkanın bitmesin, ben bir fight alacağım. Market aç, aç, atlayışını bekliyorum, tamam.
Kuruyorum ben. Bu ne abi, bombayı da bize konduruyor. Yani konuk olarak geldik.
Ha ver, ben kuracağım ver. Bombayı ben taşırım. <laughs> Tamam.
Şey olarak çıktık yani.
Mermileri durduruyorum.
Oha, ona ben vurdum galiba. Aynen, asist aldım.
Vurdum bu arada, evet.
Abi C T'de bile. Shoulder pick atıyor. Onu da T P attı.
Ayakta kalan son oyuncu. Tertemiz.
Onu da wallbang. Ah.
Nice. Oğlum nasıl bu kadar rahat geçiyor lan?
Aynı tryhard. Abi iki kişi olunca çok kolay ki birbirine güveniyor. Double pick atabiliyor. Arkanı kollayan biri var. Tek kişi çok zor oluyor. O yüzden bu kadar fark var bence.
Peki Spike'ı nasıl unuttuk?
Bastım kalkana. Ulti atacağım ona.
Aha.
Şimdi baş...
Aldım. Omen'u almışım.
Evet. Nice. İki solda, iki solda.
Yanındayım. Double damage'im var.
Zayıflatıyorum.
Heaven'a bakıyorum ben. Arka gelecek galiba, dikkat et. Heaven'a almıyorum, arkaya bakıyorum şu an.
Vuruyorum. Tamam.
Teksin.
Spike kuruldu.
Tabii kalkan attım bilerek.
Arkaya çok iyi attım şu an, neyse.
Heaven'da biri. Double damage atarım Heaven'a, tutuyorum. Hazır ol.
Arkaya tekrar baktım.
Attım.
Short var. Kapı kapalı mı?
Heaven hala kapalı değil.
Mermileri durduruyorum.
Bir düşman son oyuncu.
Oo, fena yedim.
Bir düşman kaldı.
Üçü öldü.
Heaven'da. Al bu round'u.
Dur, heyecanlandırma beni.
Helal. Çok iyi. Alkışlıyorum seni buradan.
Oğlum bana al round'u falan dersen heyecanlanırım ha.
Kocaeli'nin göbeğinden alkışlıyorum.
Açıyorum kalkanı. Açtım.
Oha.
Oy.
Nice lan, çok iyi.
Ne görecekler?
Ben direkt pushluyorum ya artık.
Kim geldi oğlum benim yine? Tamam ben plant alacağım. Goal'a aldım plant'ı.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Bence arkaya gelecek. Ayık olsana. Spawn'da falan yok.
Double damage tutuyorum arkaya. Attım bir tane random. Aha yedi.
Tertemiz.
Nice.
Nice double damage. Devam edelim abi. Tryhard.
Canımı yaksa da orası benim.
Ben, ben sevmem öyle. Bir tane round falan vermeyi. Aman diyeyim.
Bak bir götlük yapalım mı?
Allah tilt olur, alt F dört çekerim. Ne yapalım?
Hiç yapmadık. Ben diyeyim, diyorum ki ben gideyim B'ye, tamam mı? Direkt ulti atayım, koşayım. Sen de A'ya full contact git, plant'ı al.
Zayıf. Dikkatimi dağıtmayın.
Onun flash'ı geldi abi.
Aldım birini. Viper'ı aldım. Viper bende. Vurdum Viper'ı.
Short pushluyor bir abi. Ayık ol.
Ve sona gel.
Ben A'ya giriyorum.
Short mu? Tamam gir gir.
Dönebilirler bu arada.
Short'a dikkat et.
Evet, dediğim de oldu.
Tamam ben midden geleceğim.
Bilmiyorum ya.
Vur.
Başka var mı?
Mid öldü.
Kapı kapalı ki. Main'e gel. üç, iki, bir
Bekliyorum flash'ını.
Gözlerini kapatalım.
attım. Kırdım onu.
Double damage atıyorum ona.
Bir düşman kaldı.
Öldü.
Nice.
Tertemiz.
Nice. One tap sesini duydum. Agro yapabilirler. Acaba bir holdlasak mı ya biraz?
Bence reveal dodge'layıp A yürüyelim.
Olur, tamam. Rona'ya geldi.
Direkt on flash'ı geldi. Gel yürüyorum.
Ses yok.
Bence midler ama neyse.
Aa, main'e wall açtı adam.
Aha.
Ben şu vine'ı çekmeyeceğim.
Beklesene, onu ulti attıracağım.
Bence gidip vuralım onu.
Önde durayım.
Aa aa aa. Ses geldi.
At. At.
Şimdi baş başa.
İstedi.
Lan yanlış yere attın.
<laughs>
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Abi.
<laughs>
Çok kötü oldu. Tryhard zamanı.
Tryhard zamanı abi.
<laughs> Açıyorum.
Bizim flash'ımız ve kalkanımız var. Bence direkt koşalım, yaralım B'yi falan.
Ya da öyle yapalım. Ben ulti açıyorum. Gekko ultisi falan var.
Okey. Ben direkt kalkana basıyorum.
Flash atıyorum ben sana.
Tamam, çok iyi olur atarsan.
Gözlerini
Bastım.
Burası burası burası.
Göz attı.
Al kıracağım onu.
Sende göz.
Flash attım. Gel sayda vuralım gel.
Görmüyorum etrafta kimseyi. Site'da galiba biri. Çok iyi. Plant alayım mı?
Yerime bak. Al.
Gördüm. Alıyorum. Görüm.
Hocadım flash'ı.
Sağ kalkan atacağım. Sağına bakıyorum.
Çıktılar. Hepsi burada.
Pratik.
Bak gel double double.
Siz orada.
Ha, yardım edemiyorum, bekle. Geldim.
Yok yok sıkıntı yok, sıkıntı yok. Rahat oyna.
Biliyor seni, dikkat et.
Bir düşman kaldı. Koş minik adam.
Soldan geliyor Stairs'a.
Bakıyorum.
Tertemiz.
Nice. Ben fena failledim de beni vuramadılar.
Nice lan.
Reload'u bekledim vuramazlar diye, harbiden vuramadılar. <laughs>
Oğlum bu arada round var ya, bence en tehlikeli roundlardan biriydi, yemin ederim. O Gekko böyle ulti atsaydı.
Evet, çok sayıda sıkıldık. Gekko ulti atsa cidden patlamıştık bu arada. Hiç şansımız yoktu yani.
Ben direkt ulti atıyorum B'ye.
Direkt mi?
Ha ya illa ki bu, bu Viper şuralarda oynayıp koşturuyor.
Tamam at ya, ben koşuyorum.
Şimdi baş başayız.
<laughs> Ya yeter.
Ya.
Vurdum onu.
Flash atıp çıkacağım ben. Gel.
Tamam, geliyorum.
İyi savaştı.
Buraya kalkan attım. Ben pikliyim, kalkanım var.
Dur dur bekliyorum. Flash yedim, bekliyorum.
Kalkanım bitti Mert. Vurdum ona, City'ye pushlayacağım.
Sıkıntı yok. Biri B-Link'te.
Görmedim.
Sayda girmediler daha.
Bir düşman.
Main gelmiş.
Aa.
Tamam.
City geçti.
Kendinize iyi bakın çocuklar.
Yarla yarla. Ha, pardon, spike kurmamış.
Seni biraz da heyecanlandırayım mı? bir versus iki pozisyon şu anda bu tek kaldı.
Nasıl?
Fade'in ultisinin olduğunu biliyor. Her iki oyuncunun da B'de olduğunu düşünüyor. Woot şu anda plant'i alacaktır. Plant'i alacağı yer öyle bir yer olacak ki rakibin smoke olmaları farkında olduğu için apaçık kuracaktır. Woot plant aldı. Short'a doğru move'luyor. Rakibin kendisini short'tan move'layacağını düşünmediğini düşündüğü için sesleri duydu.
Biraz da
Bir düşman kaldı.
Combat çenesini kapattı şu anda.
Woot. Şu an heyecanlı. Woot V C T olsa bu kadar heyecanlanmaz. Woot. iki bin yirmi beşin dünya şampiyonu. Adeta bir kedinin fareye oynadığı gibi zamanı oynamaya devam ediyor. Vantetlere dolmadı. Woot. Hala zaman oynuyor. Fade'in artık yapacak hiçbir şey kalmadı. Woot yaptı şovunu. Ne yapsak ya? Bir de pikleyelim mi?
Yok. Diyelim C T daha zorlaşacak, ben sana söyleyeyim.
Evet bence de bu arada.
Tamam bir
Vurdum bir de. Short'a gidiyor.
sen de market geliyor.
Short biri. Short biri. Vurdum short'u.
Sen koş, ben bıçakla koşacağım arkandan.
Omen flash attı bir yerden. Nereden an anlamadım ama.
Bir de X'te.
Ayşe gel beraber oynayalım.
dört yedi.
üç mermiye. CombatRy üç mermiye.
Ben gidiyorum ama bombayı kurmaya.
Bakalım CombatRy üç mermisine tık.
Ay, şov yapmaya gelmiş abi. Adam bana oyun oynatmıyor ki.
Adeta temizlik vakti.
Vallahi bak şu an aldım bıçağı tüm rahat koştum elimde Spike'la.
Ver Spike bana. Şimdi sıra sende.
Yok abi yok, koş vur ya, koş vur.
<laughs> Ben yine ulti atıyorum Insta B'ye. Atayım mı?
Aa abi ben koşayım o zaman.
Şimdi baş başayız.
Aa yine be.
Operatör var markette.
<laughs> Onun arkasına bakıyordu.
Ben side'e girdim abi. Markette operatör var, ayıp olur.
Görev tamamlandı.
Yok kalkanım var.
Ben bir side'e iyice çekeyim.
Nerede operatör? Gel buraya.
Kuruyor.
Yerleştirildi.
Oh shit.
Ne diyorsun ya? <laughs>
Mert sıçtın.
Yok ya.
Vur onu. Nice. Oh!
Bir düşman kaldı.
yüz vurdum, yüz vurdum.
Yalan söyleme.
Vallahi doksan altı vurdum.
Sendeyiz kankuş.
Aha.
Geri mi alıyor onu?
Evet, evet.
Tabanca.
Oh, nasıl ha?
<laughs> Nasıl inanayım ki?
İnanmıyor abi de.
Taraf değiştiriliyor.
Öyle bir söylüyorsun ki böyle. Yüz vurdum, yüz vurdum, Mert, Mert, yüz vurdum.
Yok yok, bu, bu challenge'da bu challenge'da makara yapmak yok.
<laughs>
Ne yapsak ya?
Niye abi?
Gamble'lamamız lazım sanki bir yeri.
Bence bir bir oynayalım.
Tamam, nerede oynamak istersin?
Ben B oynarım. Sen A'ya git. A, A daha zor.
Dağınık mı oynasak acaba ya? Ya da A gidelim.
Bronz taktiği yapalım bence. Bir kişi, iki kişi A gitsin. Kalan herkes B gitsin. Bronz taktiği yapalım. Hepsi radyant olduğu için bilmez bunları.
Allah arkadaşlar, savunma tarafı daha zor geçecek. Neyse ki on bir round aldık da ya bir şekilde kazanırız bence. Hem B'ye gelirlerse midden koşuyorum B'ye.
Mid.
Mid bir.
<laughs> Tutmadı. Aa dur, B var, B var. Wall geldi, reveal geldi. Smoke geldi.
Bunlar bence bir B bir A yapıyorlar ya.
Birini indirdim.
Şeyde merdivende.
Geliyorum yanına. A kuruyor. Double damage'im var lane'e. Attım bir tane.
İki girdi, iki girdi. İkisi de side'da, dur dur dur. Bir lane'de, bir side'da. Lane'e vuracağım.
Ayakta kalan son oyun.
Ah ya.
Enti.
Bıçaklayacağım, bıçaklayacağım.
Tertemiz.
<laughs> Bıçaklama ayıp mı oldu acaba diye düşündüm şu an ama.
Emre, fikir benden çıkmadı.
Çok iyi flash.
Mert'ten çıktı. Vallahi kusura bakma.
Abi. B var yine.
Bayağı bekledim ama sonunda vurdum.
Oo, bana üç tane flash geldi.
Double damage verdim.
B'de düştü.
Double damage verdim iki.
Ayakta kalan son oyuncu.
Reload'dayım. Bilerek, bilerek şey yaptım ya.
Hadi Aysu.
Q at istersen.
Onu bıçaklasana.
Taklayayım mı?
<laughs> Arkandan git.
<laughs> Helalsin.
Top mid'de kalkan açtı.
Burada yok ya.
Aa, split mi acaba? Aa, biri short'a geliyor. Bir attı bana.
Ses vermeyelim. Dönsünler.
A mı acaba? Çünkü böyle kimse görmedim ben. Şurayı.
Aldım onu. Aa, başkasını aldım.
Kimi aldın?
Fade'i aldım.
Aa da burada.
Ve sona geldik.
<laughs>
Oğlum ne yapıyor? <laughs> Bıçak yazıyorlar.
Nerede ya?
Hayır. Hayır, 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 hayır.
Olmaz.
Aa, Spike bizde.
Zayıf vuracağım hemen yerine.
Ben bunu da kapatırım.
Evet evet. Bence hemen gelecek.
Bir tane under'da galiba.
Son otuz saniye.
Eh, izle beni.
Tertemiz.
Harbi oradaymış ha.
Aa.
<laughs> Olur.
Oğlum hiç vuramamışsın lan.
Savunucular kazandı.
<laughs> O zaman bronzlar gittiğine göre.
Temiz abi. yirmi dakika sürdü. <laughs> Artık yirmi iki dakika.
Vallahi hızlı bitti. Arkadaşlar gelsin gümüşler diyor muyuz Mert'im?
Gelsin abi, bana yetmez yani bunlar. Haberin olsun.
<laughs>
Radiant'a kadar yolu var bu serinin, haberin olsun yani.
Of oğlum nane yeriz. İmoları geçemeyiz ki. Yücelikleri de geçemeyiz bence. Bilmiyorum, geçebilir miyiz?
Niye ya?
Deneriz.
Ya zor olur ama bence yakın geçse de yenebiliriz yani. Potansiyel var abi. Şimdi kesin yeneriz demeyeyim de.